Bugün çok önemli bilgiler vereceğiz. Birinci yıl kutlama etkinliği ilgili çok harika haberler var ve birazdan vereceğimiz bu efsane bilgiler için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyoruz ve hedefimiz tabii ki bu video içinde net ve o da 5000 beğeni yapmak. Eğer herkes bu videoyu beğenirse bu video 5000 beğeni olur ve bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'ınızı attıysanız, hype'ınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Like atan çıkarıyor, günün yorumu Can'dan geliyor ve Can demiş ki abi video like attım, logonuzu yaptım ve 3000 cevher paketten 101 bahçe çıktı demiş ve Can'a 101 bahçesi hayırlı olsun. Sizler de Can gibi videomuza like atın, logomuzu yapın ve paketten güzel bir şey çıkardıysanız da Can gibi yorumlara yazın. Hype'larınız çok önemli. Dünkü videomuz hype sıralamasında 34. olmuş. Ondan öncekiler 20, 21, 25, 30, 35 ve 52. sırada ve bu videoya da mutlaka like attıktan sonra zaten yorumlar kısmı sağa kayıyor ve oradan hype gönderebiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Yorumlarda bu ara çok fazla görmeye başladım. Hype ücretsiz mi diye bir yorumlar görüyoruz sürekli ve hype ücretsiz. Hype'de bir belli para yok. Haftalık 3 limit var. Pazartesi yenileniyor her pazartesi ve o 3 tane hakkınızı herhangi bir 3 tane video kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bir tane video 3 tane atabiliyorsunuz. Ama ayrı ayrı video atmak çok daha mantıklı oluyor ve o yüzden sizlerden bu video için de hype'larınızı bekliyoruz. Evet, bugün de yine tek başıma videodayım. Abim bu sefer hastalandı. Dün işi vardı, evde değildi. Bugün hastalandı ve gerçekten hani videoya çıkacak hali yok. O yüzden şu anda tek başıma bu videoyu yine dünkü gibi yapacağım. Zaten bu geçen biliyorsunuz bir ara hastalanmıştık ya. Hani o evdeki hastalık hala hiç geçmemişti. Azalmıştı, yine artmaya başladı şimdi. Yani bende de biraz var hastalık ama hani abim kadar değil. Abim çok gerçekten halsiz hissediyor. Şu an zaten uyuyor ve sizlere de selamı var. Evet, şimdi oyunumuza geldik. Şu an Enez hesabındayız. Bugün hem Enez hesabı hem Pogba hesabı hem Justin hesabından hem bu 3000'likten açacağız. Hem de takasları da yapacağız. Bakalım güzel şeyler çıkarabilecek miyiz? Ve tabii ki yine başlayalım. 3000 gelsin bakalım. Günün ilk paketi Enez hesabına geliyor. Ne çıkarıyoruz? Yeni oyunculardan güzel bir yüksekgen gelir mi? Haydi Brezilya olsun. Almanya. Köhler stoper. Bak Rudiger. Kaç kendi Rudiger? O da iyi. <laughs> O da iyi. Rudiger de iyi. 100 genle başlıyoruz ve 100 gen Rudiger. Bu paket gerçekten iyi. Harbiden iyi bak. Dün de geçen de söylüyorduk. Harbiden güzel ve 100 genlik Rudiger'e çıkıyoruz. Bir anda dedim herhalde Köhler geliyor. Çünkü o da aynı stoper. Ve güzel oldu. Yine güzel ve 100 genlik Rudiger'i bu hesapta başlangıç olarak çıkarmış olduk. Şimdi gelelim takasımıza. Bu takas hala biraz moral bozuyor. Ama hadi be. Sevindir bizi. Açıyoruz. Ve bakalım sınırlı takas bize güzel bir şey verecek mi? Gidiyoruz. Ve hangi ülke? İspanya. Sol bek.
Alba zaten çıkıyordu. Evet, Alba yine çıktı ve 95 gen, inanılmaz. Evet, 2.95 ve bir tane 94 ile bu hesabı bitirdik. Şimdi Pogba hesabındayız. Hemen buradan da yine 3000 ile başlıyoruz. Bakalım buradaki 3000 şansımız nasılmış? 100 gen, 101 gen çıkarabilecek miyiz? Ve geliyor. Hazır mıyız? Ve buradan kim geliyor? Arjantin Meo Dybala. Hayır. Diğeri geldi. Kaç geldi bu? 96 gen Acosta'yı çıkarıyoruz buradan. İlk olarak Acosta ile başlıyoruz. Hemen geldik takasımıza. Bakalım Pogba hesabına takastan ne gelecek? Hazırsak geliyor. 3, 2, 1 ve gelen en iyi oyuncumuz kim takastan? Almanya stoper. Kaleci. Trapp değil mi? Trapp. Evet galiba o. Evet, 97 gen çıkarıyoruz. Buradan takastan yine istediğimizi alamadık ama güzel 4 oyuncu geldi. Evet, nadir geliyor. 2 tane 97, bir 95, bir 94. Yine fena değil. Ama tabii ki 100 gen falan çıkmasını isterdik. Yine de fena değil. Şimdi Justin'e geldik. Justin'den de yine aynı şeyleri açalım buradan ve bakalım ne olacak bu sefer. Justin'de 3000'e tıklıyoruz ve 3000'den ne çıkaracağız? Geliyor. Haydi. Haydi güzel bir şey. Gelsin. Ne geliyor? Evet. MOO. Hadi bu sefer. Yok, yine olmadı ve buradan da az önce çıkardığımızı çıkarıyoruz. Acosta'yı bu hesapta da çıkardık. Takasa geldik. Bakalım takasımızda ne olacak? Şöyle geliyoruz. Ve şöyle 4 tane oyuncuyu verdik. Karşılığında en iyi kimi alacağız? Hazırız. Geliyor takas. Ve buradan kim geliyor? Sao geliyor. Evet. Al-Ahli. Ve karşınızda Mahrez. 96 yani yine takaslar maalesef istediğimizi vermedi. Buradan da bu üçünü çıkardık. Şimdi hazır Justin'deyken retro etkinliğe gelmek istiyorum. Çünkü burada da almamız gereken ödüller var biliyorsunuz. Ve retro ödülleri buraya geldik. Ve buradan en alttan bir başlayalım. 1000 cevherimizi alalım. Bu arada sizler de dünkü videoda söylemiştim ama mutlaka buradaki hani en önemli zaten 4 ödül. Bunları da alın ve buradan da 1.5 milyon coins'i de hemen şöyle geldik aldık. Sonrasında bir Mascherano'muz var. Bunu zaten almak zorundayız. Ve geldi 700 puana ve hazırsak burayı açacağız. 1400 puan. Bakalım yüksek bir şey görecek miyiz? Dün 98 dedim galiba. David çıkardık. Bu sefer Hollanda Schneider. Schneider. 100 gen.
Evet. Yeni Schneider ikinci hafta oyuncusu ve bak yine güzel bir şey verdi burası. En iyisi çıktı burada da baktığımızda. Schneider'i 100 gen buradan çıkarmış oluruz ve harbiden güzel de oldu ve bu hesapta da ikinci haftayı bitirmiş olduk. Şimdi de geldik Enez hesabındayız ve Enez hesabında da hemen burada daha açmamız gereken bu ödülleri açalım. İkinci haftaya geldik zaten ve buradan da yine alalım 1000 cevherimizi, başlayalım bununla. Hemen geldi buradan 1000 cevher. Ardından 1.5 milyon coins, hemen bunu da tıklayıp alıyoruz böyle. Ve sonrasında geldik buraya 91 gen Mascherano'yu alıyoruz. Ve bu şekilde buradan bitti ve geldik artık son ödüle ve bakalım 97 yüzden ne çıkaracağız. Hazırız, geliyor ve buradan yine bir yüzgen çıkarır mıyız? Fransa. Sağ kanat. Yok çıkmadı galiba. 98 miydi bu? Evet, 98 Del Castillo çıkmış oldu. Buradan bu şekilde 98 çıkardık. Evet, şimdi hazırsanız önemli bilgilere ve önemli haberlere geçiyoruz. Bu arada lütfen hala like atmadıysanız mutlaka bu videomuza like'larınızı bekliyoruz ve şimdi ilk olarak bu tweetle başlıyoruz ve bu FC Mobile biliyorsunuz 1. yıl dönümü özel bir etkinliğimiz gelecek. Normalde sezon öncesi gelirdi. Çünkü ne olurdu? Sıfırlanma olurdu. Sıfırlanma olmayacağı için de onun yerine artık bu ayda ne göreceğiz biz ay sonuna doğru? Bu etkinliğimizi, yani 1. yılı kutlama etkinliğimizi göreceğiz ve FC Mobile'in birinci kutlama yıl dönümü diyor. Flash Sale is back diyor. Yani anlık indirim sonunda geri dönüyor. Bu anlık indirimle birazdan ekran görüntüsü sizlerle paylaşacağım ama hatırlayan zaten hatırladı. En son galiba bir Dünya Kupası'na gelmiş. Ondan sonra geldi mi hatırlamıyorum ama bayağı bir uzun zaman oldu zaten, anlamışsınızdır. Ondan önce geliyordu bayağı bir sürekli. Onları konuşacağız ama ilk tweet bu şekilde anlık indirim geri dönüyor. Flash Sale etkinliğimiz. Şimdi geldik buraya. Bu anniversary etkinliği, kutlama etkinliği hani yeni sezon 9 şeyi gibi gözüküyor diyor ve sezon 9 başlangıcı hazır diyor. Bu şekilde bir paylaşım yapmış. Şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi bu tweetten aldığımız ne? Yani bu etkinliğimiz bildiğiniz sezon başlangıcı gibi bir şey olacak diyor. Ve şimdi oyuna geldiğimizde oyuna geldik. Buradan da tıklıyoruz bu takvim bölümüne ve görüyorsunuz burada geri sayımız var değil mi? Burada ödüller alacağız ve en son günde bu etkinlik başlamış olacak. Ve oraya baktığımızda ayın 24'ünü görüyoruz. 24'ünde bu etkinlik başlayacak ve şimdi düşündüğümüzde ayın 24'ü bu bizim oyuna gelecek büyük güncelleme olacak ya mantıken. Sezon güncellemesi. Yeni sezon. Ayın 24'ü o tarih olabilir. Çünkü yeni bir etkinlik belki daha öncesinde gelebilir ama baktığımızda yeni sezonun başlangıcı ayın 24'ü olabilir. Bu şu anda resmi değil. Tahmin sadece. Ama haberiniz olsun zaten mantıken bu ay gelecek. Hani ne zaman gelecek o belli değil ama ayın 24'ü bunun için bayağı bir mantıklı gözüküyor. Etkinliğin başlangıcı direkt yeni sezon ve bu şekilde de bir ayarlama yapabilir. Artık göreceğiz nasıl yapacaklar.
Şimdi geldik diğer ayrıntılı önemli bilgilere ve şimdi başlıyoruz. Evet, etkinlikle alakalı ilk bilgileri şu anda ekranda görüyorsunuz ve ilk olarak görevlerle başlıyoruz. Görevler, bu bildiğimiz görevler kısmı olacak. Bundan bahsetmiş. Görevlerimizi yapacağız. Challenge'lar, yani görev modları. Görev modları diyor. Yani yine günlük mantıken hafta sonu olur. Belki ekstra bir şeyler de olur mu? Olmalı. Yani biraz şu hani belli ezberden çıkarsa bu oyun bazı etkinliklerde. Örneğin bu etkinlik, çünkü gerçekten bunu dün de söyledim. Bu etkinliğin yani diğer etkinliklerden çok daha alakasız olması lazım ki bu unutulmasın. Birinci yıl etkinliği ve gerçekten herkesin beğenmesi gerekiyor. O yüzden her şeyin böyle çok fazla yeni, çeşitli, böyle güzel olması bence gerekiyor. O yüzden farklı böyle görev modları da görürsek gerçekten güzel olur. Mesela sürekli söylediğimiz bu etkinliğe özel görev modları. Sürekli atıyorum bu etkinliğe gelen kartlar mesela var diyelim. Hani onların çıkacağı böyle yüksek yani bir görev modu satılamaz ver. Mesela çok da güzel olur. Bakalım yaparlar mı? Sonrasında Top Exchange diyor ve 4 hafta diyor burada. Şimdi bu Top Exchange ne olabilir? Yani daha önce gelen bütün takasların karışımı diyeceğim. Dikkat çeker mi öyle bir şey? Yani 4 haftada ayrı bir belirtme de yapmış. Yani ne olabilir? En iyi takas böyle top en iyi takas. Yani en iyi oyuncuların çıkabileceği bir takas mı sadece? Mesela atıyorum 100-101 takası mı şu ana kadar gelen? Bilemiyoruz. Yani ama bunun yazması bu şekilde bir başlık olarak bunu paylaşması bayağı bir ilginç gözüküyor. Ondan sonrasında özel teşekkür takvimi diye bir olayımız var. Yani bildiğimiz herhalde sezonu, hani oyun oynadığı için teşekkürler. İşte takvim var. Gel buradan ödüllerini al tarzında bir şey olabilir. Yani umarız bu geri sayım şu anki geri sayım ödülleri değildir. Bence değildir. Çünkü özel teşekkür diyor ya. Yani onu ayrı bir herhalde takvim yapmışlardır. Belki de bu etkinlik boyunca hani her gün giriş yapacağız. Oradan böyle güzel güzel ödüller alacağız ve bu şekilde bir takvim tamamlayacağız. Sonrasında en iyi teklifler %200 diyor ve burada bayağı bir herhalde paket göreceğiz gibi gözüküyor baktığımızda. %200 de bu şekilde belirtmiş. Onu da bu şekilde oyun dosyana eklemişler. Nasıl paket olacak? Neler olacak? Bir de şu var. Hani şimdi mantıken yeni oyuncu görürüz. Hani umarız görürüz. Şimdi birinci yıl dönümü diye sadece eski oyunculardan oluşan karma bir etkinlik yapmazlar herhalde. Değil mi? O şekilde biraz heyecan kaçırabilirler. Umarız yeni oyuncular da böyle özel, hatta böyle siyah sarı kullanmışlar ya bu takım kısmında. O tarz böyle özel bir kart, siyah böyle haftanın takımı tarzı renk söyleyebilirim. O tarz olabilir. Yani öyle bir özel bir kart yaparsalar çok da güzel olabilir. Ve en altta da zaten anlık indirimi görüyorsunuz. Ve şimdi hazırsanız yeni oyuna başlayanlar için, daha önce hiç anlık indirimi görmeyenler için bu anlık indirime bakalım. Şimdi bu Dünya Kupası zamanında görüyorsunuz anlık indirim bölümü Flash Sale diye geçiyor etkinlik teklifleri bölümünde. Ve buraya baktığımızda şimdi Coin bölümü diye bir şey var burada. Sonrasında coin teklifi, transfer teklifi, reklam teklifi, cevher teklifi, beceri boost'u. Her bir paket böyle dolu dehşet. Yani nasıl diyeyim? Böyle dolu dolu paketlerimiz var diyebilirim bunun için ve baktığımızda yani görüyorsunuz her bir çeşit paket var. Sonrasında mesela buraya iniyorsunuz ve ister cevher ister FC Points burada vererek bu şekilde açabiliyorsunuz. Sonrasında bakın paketlerin içinde Flash Sale Point ve Vault Ticket var. Bunların ikisinde ayrı bir olayı var. Bu Vault Ticket biriktirerek birazdan göreceğiz zaten. Coins kasabiliyorsunuz. Coins paketi açıyorsunuz. Şu en baştaki var ya. Bunu açabiliyorsunuz. 50 milyona kadar coins çıkarabiliyorsunuz. Diğeri ise bu özel oyuncular, özel paketleri açmak için. O zamanlar hep ikonları koyuyorlardı genelde. İkonları almak için kullanılıyordu. Ve bu şekilde önemli bir puanlı. Birazdan onu da göreceksiniz zaten. Şimdi isterseniz coins bölümüne geçelim. Bakın burada her bir 10 için en az 25.000 coins ve 50 milyona kadar yani rastgele bir coins veriyor. Ve burada da bayağı bir toplanıyordu. Bakın mesela bu hesapta bile 376 varmış. Yani bildiğin buna basıyorsun basıyorsun bir açıyorsun atıyorum 3, yani 200 milyon coins, 100 milyon coins, 30 milyon coins. İşte toplam yani ne kadar açarsan artık tamamen şans tabii ki. Hani 1 milyon coins de kasabilirsin. Öyle bir olay burası, tamamen şansa. Sonra geldik bakın bu puanları kullanacağımız yere, yani milestone bölümüne. Bunlar toplamda bakın mesela hepsini açabilmek için o zaman 3500 istiyormuş. Bakın flash sale points o da burada zaten. Hani toplam bu paketleri aça aça bildiğiniz içinden puanları topluyorsun. Ve en sonunda da burada geliyorsun. İşte bunun önemli aşamalarını bakın 1, 2, 3. O zamanlar mesela normal ikonlar varmış başta. Sonra eski bu milestone 3'teki eski etkinlik ikonu varmış. Bakın 99'a kadar buradan çıkarabiliyormuşuz. Ve geldik mesela dördüncüsünde bu da mesela 98 artı eski Prime ikonu içeriyormuş ve görüyorsunuz 105'e kadar çıkarabiliyoruz bu şekilde. Bunu da ayarlamışlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu anlık indirim olayı ilk başlara geldiğinde çok fazla zenginlere özeldi. Yani para yatıran insan geliyordu, her şeyi alabiliyordu ve gerçekten hesabını coşturuyordu. Yine böyle hep geldiğinde bu şekilde gözüktü. Yani bu şekilde hep böyle parayı yatıran gerçekten farkı koyuyordu bu bölümde. Sonrasında işte bir ara hep bunu böyle nasıl diyeyim sonlarda böyle mesela buralarda falan böyle biraz yumuşattılar. Yani biraz daha güzel hale getirdiler. Yani şimdi bayağı bir zaman geçti üstünden ve baktığımızda eğer hani bayağı bir süre geçtiği için bir başlangıç olarak biz önce bir hani para yatıran adamlardan bir parayı alalım. Ondan sonra ileride getiririz daha iyi hale falan diyebilirler. Yani nasıl olacak? Böyle özel teklifler olacak mı? Sonrasında böyle bölüm olacak mı? Bunları bilmiyoruz. Çünkü gerçekten bayağı bir zaman geçti ve baktığımızda her şey değişti. Etkinlikler sistemi, işte oyun bayağı bir değişti buna göre ve baktığımızda sizce ne olur? Mutlaka bunu da yorumlara yazın.
Yani yine bu tarz gelebilir ama işte durum ne olacak? Hani cevherli şeyler koyacak mı? Sadece FC Points'e mi verir? Öyle sıkıntı olur. Yani umarız cevher de olur işin içinde. Ama işte şu var. Mesela o zaman mesela bunlar, bu cevherler yüksek. Şimdi cevher sayısı oyunda çok fazla. Yani şimdi mesela bu 25 binliği gider 100 bin bile yapabilir. O yüzden öyle bir sıkıntımız var. Çünkü bu biliyorsunuz cevher oranı points'e göre. Bakın burada hani 1000'e 2500 tarzında ve ne oluyor bu şekilde? Hep dengeli, bakın hepsi aynı burada bu şekilde. Ama şimdi bizde nasıl? Her bir pakette farklı. Yani o yüzden nasıl olur bilmiyoruz. Artık ödül olarak buradan güzel şey alabilir miyiz? Yani gerçekten belli değil. Çünkü sonuçta bir şeyler veriyorsun ki sana burada karşılığını öyle veriyor. Bedava şeyler nasıl görürüz bilmiyorum, onu artık göreceğiz. Ama anlık indirim kısacası bu. Bildiğiniz yani zaten bu şekilde hani indirimli paketler gibi düşünebilirsiniz. Böyle şeyler oluyor. Yani olayımız anlık indirimle ilgili bu. Yani onun dışında tekrardan buraya geldiğimizde baktığımızda yani harbiden güzel bir etkinlik bizi bekliyor. Görevlerin olduğu, görev modlarının olduğu, değişik takasların olduğu, artık önceki etkinliğe göre de artık dediğimiz gibi daha farklı bir şeyler göreceğimiz ve onun dışında bir takvimin olacağı ve bundan ödüller alacağımız, özel tekliflerin olduğu ve anlık indirimde olduğu. Şu anda ilk bilgiler bunlar ve gerçekten güzel gözüküyor. Sizler bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz ve mutlaka düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, kutlama etkinliği alakalı ilk bilgileri bu şekilde vermiş oldum ve tekrardan söylüyorum, yani düşünceleriniz bu konu hakkında ne? Ben heyecanlıyım çünkü gerçekten ilk kez göreceğimiz bir etkinlik ve umarız kaliteli güzel bir etkinlik bizleri bekler diyorum ve yeni sezon başlangıcı da herhalde dediğimiz gibi o civarlarda, yani 19'u işte 26'sına kadar herhalde artık olmuş olur ama buna bir başlangıç diyorsak yeni sezon başlangıcına, yani ayın 24'ü güzel bir tarih diyebiliriz bir güncelleme gelmesi ve o etkinliğin başlaması için. Bakalım göreceğiz nasıl yapacaklar, artık onu heyecanla bekliyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.